Birleşik kelimeleri hecelerine ayırma. Çok yanlış yapılıyor çocuklar bu konuda. İki kelime bir araya gelince farklı bir kelime oluşuyor. Bakın, hanım eli. Hanım kadınlara söylenir eli. Ama burada bir çiçek türüne dönüşüyor iki kelime yan yana gelince. Aslan ağzı, aslan ağzı bir çiçek türüne dönüşüyor yine ikisi bir araya gelerek. İlk okul, ilk okul bir araya gelip bir e, eğitim öğretim yapılan yere dönüşüyor anlam olarak, tamam mı? Şimdi bunların hecelerine ayırmada yapılan çok büyük yanlışlıklar var. Nasıl hecelerine ayrılacak onu göstereceğim size, tamam mı? Önce yapılan yanlışlığı göstereceğim. Ha, nım, e, li. Bu yanlıştır çocuklar. Peki neden yanlış? İlk heceden sonraki gelen heceler ünlü harfle başlamayacak. Ünsüz harfle başlayacak. O yüzden bunun doğrusu şu şekildedir. Ha, n, m, li. Yani n sesini E'nin yanına alacağız, tamam mı? Bu şekilde olacak. Aslan ağzına bakalım. Önce hatalı olanı göstereceğim. As, lan, ağzı. Bu hatalıdır. Neden? Birinci heceden sonra gelen heceler ünlü harfle başlamayacak. O yüzden n sesini bu hecenin olduğu yere alacağım. Doğrusu as, la, na, z. Doğru olan budur. İlkokula bakalım. Önce yanlışı göstereceğim. İlk, o, kul. Bu hatalıdır. İlk heceden sonraki gelen heceler ünsüz harfle başlayacak. O yüzden doğru olan nedir çocuklar? İl, ko, kul. Bu şekilde yapıyoruz.